Merhabalar efendim, iyi akşamlar. Rahmetli Süleyman Demirel'i çok anıyoruz bu ara. Anmadığımız tek dakika yok. Siyasette yirmi dört saat çok uzun süre derdi. Fakat görüyoruz ki yirmi dört dakika bile siyasette, Türk siyasetinde artık uzun süre. Muharrem İnce seçime üç gün kala çekildi. Çekilirken Kılıçdaroğlu'na destek açıklaması yapmadı. Aksine seçimi kaybettiklerinde bahaneleri kalmasın diye çekiliyorum dedi. Peki neden kendi deyimiyle kırk beş gün direndi de bugün çekildi? Erdoğan'ın dediği gibi onu çekilmeye mi zorladılar? Bu çekilme seçimin kaderini nasıl ve ne yönde etkileyecek? Bu dakikadan sonra onu Halil İbrahim sofrasına buyur eden Kılıçdaroğlu'nun safına geçer mi? Sizin görüşleriniz çok önemli, çok merak ediyoruz. Onun için de bugün hashtagimiz çekilince. İnce çekilince seçimlerde ve sonrasında ne olacak? Çekilince hashtagine yazın, biz de buradan seslendirelim. Evet efendim, günlerdir hakkında sosyal medyada çeşitli iddialar ortaya atılan Muharrem İnce dediğimiz gibi Cumhurbaşkanı adaylığından çekildi. Devlet itibarımı koruyamadı dedi. Muhalefeti hedef aldı. Seçimi kaybettiklerinde bahaneleri kalmasın diye çekiliyorum dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan üzüldüğünü söyledi. C H P lideri de Halil İbrahim sofrasına davetini yineledi.
Adaylıktan çekiliyorum. Adaylıktan çekiliyorum. Aday Adaylıktan çekiliyorum. Bunu bunu memleketim için yapıyorum.
Seçime üç gün kala adaylıktan çekildiğini açıkladı. Çekilirken de C H P'yi hedef aldı.
Seçimi kaybettiklerinde seçimin sabahı bütün suçu bize atacaklar. Hiçbir bahaneleri kalmasın.
Bir süredir sosyal medyadaki iddialarla gündemdeydi İnce. Dün rahatsızlanıp mitinglerini iptal etmişti. Gece kurmaylarıyla uzun bir toplantı yaptı.
Bu son kırk beş günde gördüklerimi son kırk beş senede görmedim. Sahte dekontlar, olmayan görüntüler, olmayan fotoğraflar.
Hem devlete hem muhalefete sitemi vardı.
Alıyor görüntüyü, benim kelleyi kesiyor, oraya koyuyor ve bunu FETÖ'cüler yapıyor. Muhalif olacağım diye bunu paylaşanlar var. Emniyet bulmuyor, savcı görevini yapmıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti benim itibarımı koruyamamıştır.
Partililer kararı şaşkınlıkla karşıladı.
Adaylıktan çekiliyorum. Adaylıktan çekiliyorum. Bunu, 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 bunu memleketim için yapıyorum.
İnce'nin adaylıktan çekilmesi rakiplerinin de gündemindeydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan çekilmesine üzüldüm diye konuştu.
Tabii niye çekildi anlamak mümkün değil. Doğrusu üzüldüm. Keşke bu yarış sonuna kadar böyle devam etseydi.
Ama ne oldu da acaba çekildi bilemiyorum.
Erdoğan önce bilmiyorum dedi ama sonraki mitinginde Kılıçdaroğlu'nu suçladı.
Bay Bay Kemal neyle geldi? Kasetle geldi. Şimdi de Cumhurbaşkanı adaylarından birini saf dışı bıraktı. Nasıl bıraktı? Herhalde o da şöyle yarın bilemediğiniz cumartesi günü ortaya çıkar. Değil mi? Çünkü bunların bütün işi fırıldak.
Erdoğan değil ama mitingdeki anonsçusundan Memleket Partililere davet gitti.
Şimdi Muharrem İnce'ye gönül verenlere sesleniyoruz. Sizin yeriniz şantajcıların, kasetçilerin, montajcıların yanı değil, milletin adamı Recep Tayyip Erdoğan'ın yanıdır.
Kılıçdaroğlu adaylıktan çekilmeden önce davet ettiği İnce'ye teklifini yineledi. Barış Manço'nun Halil İbrahim Sofrası şarkısını paylaştı Kılıçdaroğlu. Eski kırılganlıkları, dargınlıkları bir kenara bırakalım notunu düştü. İnce'yi Türkiye'nin sofrasına bekliyoruz dedi.
Halil İbrahim sofrasını büyütmeye çalışıyoruz.
İnce'nin o davete yanıtı henüz belli değil. Ancak Kılıçdaroğlu ve İnce'nin ortak miting yapabileceği iddia edildi. İnce'nin adaylıktan çekilmesinin ardından Oğan'ın da benzer bir karar alacağı öne sürüldü. Ancak o iddiaya jet hızıyla yalanlama geldi. Oğan sosyal medya hesabından daha yeni başladık, İsteyen varsa bizim lehimize çekilebilir mesajını paylaştı. İnce adaylıktan çekilse de yurt dışında oylar çoktan kullanıldı. Pazar günü kullanılacak pusulalarda da yer almayı sürdürecek. İnce'ye verilen ya da verilecek oylar da geçersiz sayılmayacak.